Öncelikle konuşmama Osman Nuri Ergin'i anarak başlamak istiyorum. <laughs> Seçtiğiniz konuları güzel ve ilginç buluyorum. Özellikle de sizin farklı bakış açılarıyla dile getirdiğiniz o düşünceleri dinlemek çok keyif verici. Sizi gönülden kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Aynı şeyleri yapmaktan sıkılmışsın. Aynı şarkıları dinlemekten. Bir misafire ihtiyacın var veya bir yol arkadaşına. İşte bu gibi durumlarda podcast çıkmazı.
İlk bölümlerinden beri takip ettiğim arkadaşlarımın podcast'i, Podcast Çıkmazı kırkıncı bölümüne gelmiş. Hep çok güzel konulara değindiler. Özellikle bu pandemi döneminde bizi güldürdüler. Goy goylarını yaptılar. Düşündürdüler. İyi ki vardılar.
Öncelikle formatınızı yaratıcı buluyorum. <laughs> Özellikle Çıkmaz'ın isminin nereden geldiği üzerine tahminlerinizi dinlemek keyifli. Konularınız gerçekten konuşulmaya değer ve bu konuların genç bir ekiple güzel mecrada konuşulması hakikaten kıymetli. Sizi kutluyorum <laughs> ve emeğinizin devamını diliyorum. Kolay gelsin.
Programa ilk denk geldiğimde konsepti çok ilgimi çekmişti. Her bölümde İstanbul'daki çıkmaz sokak isimlerini konu alarak yaptığınız tartışmaları da keyifle dinledim. Gülerken düşündüren, düşünürken güldüren, bazen de hem güldürmeyip hem de düşündürmeyen ama yine de keyifli sohbetinizin olduğu programınızın yeni sezonunu sabırsızlıkla bekliyorum.
Kimi zaman aklımda sorular oluşturan, kimi zamansa aklımdaki sorulara cevap bulduran Podcast Çıkmazı'nın ilk günden beri dinleyicisiyim. Vaktimi üç arkadaşın samimi sohbetiyle değerlendirmek çok keyifli.
Özverinize, emeğinize hayranım. Şaka değil, canlı kayıtlarını dinleme şerefine nail olduğum Podcast Çıkmazı, sempatik konuşmacıları ve ilginç konularıyla bu aralar dinlenebilecek en keyifli podcast.
Podcast Çıkmazı'nı seviyorum. Sabahları kahvaltı hazırlarken falan dinlemek gayet hoşuma gidiyor. Bu üç beyefendi programı ciddi anlamda hazırlanıyor. Benim en çok hoşuma giden kısımlardan bir tanesi zaten aralarında yaptıkları goy goy, boş muhabbet. Çünkü beni çok güldürüyorlar.
Bir zamanlar Yazı Şener sorunu olmaktan çok mutlu oldum. Bu harika iş için size teşekkür etmek isterim bir dinleyici olarak. Beni gerçekten inanılmaz heyecanlandıran bu projenin her zaman başarıyla sürmesini umut ediyorum ve biliyorum bu şekilde ilerleyeceğini. Bu kadar. Sizi seviyorum.
Beni konuk aldıkları için öncelikle Podcast Çıkmazı'na çok teşekkür ediyorum. Podcast Çıkmazı'nın diğer podcastlerden farkı ise daha eğlenceli olması ve tabii ki de faydalı bilgiler barındırmasıdır. E, Podcast Çıkmazı'nın bütün bölümlerini severek dinledim.
Son dönemde internet öyle bir içerik çöplüğü haline dönüştü ki çoğumuz artık konuşulmayan konuların konuşulduğu içeriklere yönelmeye başladık. Tam da bu noktadaki başarınız sizi benim için özel kılan şey oldu. Çok keyifli ve samimi bir sohbet programı olmasının yanı sıra yaratıcı yanınızı da çok iyi yansıtıyorsunuz.
Mod yükselten o harika giriş müziğine bayılıyorum.
Çünkü dinleyiciyi çok iyi hazırlıyor. Üç farklı sesin samimi tartışması da zaten bence bu podcast'i diğerlerinden ayıran, bayağı seviyorum. Yeni sezonu bekliyorum.
Podcast Çıkmaz'ın ilk bölümleri olan Akla Eren Çıkmaz'ından beri severek takip ediyorum. Gerçekten eğlenceli ve yaratıcı fikirler ürettiklerini düşünüyorum. En önemlisi bunu yaparken eğleniyorlar. Onları dinlerken ben de eğleniyorum. Umarım daha çok uzun bölümler sizi dinleriz.
Podcast Çıkmazı programlarını ara ara dinledim, takip ettim. Güzel e, sohbetler. Bence radyo ve çevresindeki e, camialar için güzel, çok yeni şeyler. Güzel tartışmalar oldu. Güzeldi.
Podcast Çıkmazı benim için güzel bir girişim örneği. Bu oluşumu sağlayan, bu girişimi sağlayan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Çünkü hem dinlemekten keyif aldım, hem katılıp konuşmaktan keyif aldım. Bence herkese örnek olmalı. Çok teşekkür ederim.
Kuzenimin yayını diye dinliyordum normalde. Sonrasında sardı bayağı. Öyle öyle şimdiye kadar bütün yayınları dinledim. Pişman değilim.
Akla Eren Çıkmazı ile dinlemeye başladım. Bu sezon boyunca birçok konuya değindiniz, bilgilenip bilgilendirdiniz, bazen fazlaca güldürdünüz. Ama en çok hoşuma giden şey bölümlerdeki samimiyetiniz oldu. Umarım yeni sezonda da böyle devam edersiniz. Teşekkürler Podcast Çıkmazı.